Merhaba sevgili öğrenciler, A V Yayınları Türkçe yazarı Gülsüm Yılmaz ben. Sizlerle yedinci sınıf sorularını, birinci dönem birinci yazılı kampını birlikte yürütmek için karşınızda bulunmaktan onur duyuyorum. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen hangi konulardan sorumlusunuz ve nasıl soru örnekleri karşınıza gelebilir bizlerin hazırladığı bir örnekle en iyi puanları almanız için karşınızda bizler yardımcı olmak için bulunuyoruz. Sevgili öğrenciler, şu an ekranda da gördüğünüz gibi sözcükte anlam olmazsa olmazımız Türkçe'de her dönem karşımıza çıkan, her sene karşımıza çıkan bir son, soru tarzı ve alanı. Bunu bilmek zorundasınız. Kısa bir tekrarla en iyi verim alacağınızdan şüphem yok. Paragraf, cümlede anlam, anlamlarına göre fiiller, grafik tablo okuma ve yorumlama, yazım kuralları ve tabii ki noktalama işaretleri. Buradan hareketle, bu senaryolardan ve soru örneklerinden hareketle bizler sizin için birer örnek hazırladık. Gelin birinci soruyla sizleri çok bekletmeden örneklerimizi inceleyelim ve ne istediğine birlikte bakalım. Şimdi sevgili çocuklar, artık bakanlığın yeni Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle benimsediği bir soru tarzı var. beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sınıfların hemen hemen hepsinde soru örneklerinde verilen bir metin. Bu metinden hareketle kelimelerin anlamlarını tahmin edebilme ya da anlamları verilen bazı ifadelerin hangi kelimelere ait olduğunu bulabilmeye dair şu anda karşınızda olduğu gibi bir soru stili benimsendi. Burada da biz size bir metin hazırladık ve bu metinden de hareketle bazı kelimeler verdik ve metinden bunların hangi kelimeler olabileceğini bulmanızı istedik. Bu tabii ki sadece bir örnek ama soru tarzı olarak bu çok benimsendi ve çok sık karşımıza çıkıyor. Hemen her sene, her dönem, her sınıf kademesinde artık gördüğümüz bir soru tarzı olduğu için bu tarz sorulara dikkat etmenizde yarar var. Gelin birlikte göz atalım. Bu metinde yer alan bazı sözcüklerin anlamı aşağıda verilmiştir. Bu sözcükleri metinden bularak anlamlarını karşısındaki boşluğa yazınız diyor soru. İnsanların ekmek gibi, su gibi vazgeçemeyeceği günlük ihtiyaçlarından biri de tuzdur. Anadolu'da tuzsuz aş, ağrısız baş olmaz derler. Yalnız aşırı tadı tuzu değil, hayatın da tadı tuzu olmalıdır. Tuzu ilk çağlarda Türklerin keşfettiğini, dünyaya Türklerin tanıttığını tarih yazar. Söylentilere göre tuzlu bir bölgede keklik avlayan bir avcı, oracıkta çalı çırpı yakarak avını kızartmış, bir budunu koparıp ağzına atacağı sırada but elinden düşmüş ve tuzlara belenmiş. Avcı budu yerden alarak atmış ağzına, değişik bir hoş tat bulmuş. Hoş bir tat bulmuş avında. Öteki budu koparmış, onu da yemiş ama ilkinin tadı başkaymış.
O zaman anlamış tuzun varlığını. O günden sonra tuz bütün yiyeceklerin yanında yer almış, dünyaya yayılmış. Buradan hareketle gereksinim sözcüğünün diyor anlamı ne olabilir diye bize soruyor sevgili gençler. Ne olabilir? Birlikte bakalım. Ne diyebiliriz metinden hareketle bu gereksinim sözcüğüne biz? Duyuyor gibiyim cevapları. Evet, gereksinim nedir? Tabii ki ihtiyaçtır. Yazalım mı hemen biz de buraya? Metin kutusu açalım. Ve içine hemen kelimemizi birinciyi yazalım. İhtiyaç. Şimdi ikinci kelimemize bakalım. İkinci sırada ne istiyor bizden? Yemek diyor. Buna ne diyebiliriz? Tabii ki aş diyebiliriz. Üçüncü sırada ise duyuyor gibiyim şu anda ben cevapları. Zaman dilimi, asır, kurun ve vakit. Buna nasıl bir cevap verebilirsiniz? Cevapları duyuyor gibiyim ama ben sizin adınızı hemen birazcık yazayım hızlı bir şekilde. Ne deriz buna? Çağ deriz. Ve son olan açıklamamızı okursak burada ne diyor? Var olmasına rağmen kimsenin görmediği, bilmediği yeri, bir yeri veya bir şeyi ortaya çıkarmak, bulmak nedir? Türkler keşfetmiş diyor ya. Onlar ortaya çıkarmış. Bu da tabii ki keşfetmek olabilir değil mi? Evet, bunları yapan tam puanı alır. Birinci soru bu şekilde. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda ise cümledeki kullanılan fiillerin e, anlamlarını bize soruyor ve buradan da on beş puan vereceğini söylüyor sorumuz. Fiillerde anlam özellikleri dediğimizde iş, oluş ve durum fiillerini hatırlarız. Eğer doğada kendiliğinden gerçekleştiğine inandığımız, bildiğimiz fiiller, eylemler oluş fiili adı altına girer çocuklar. Oluş fiili dışında, yani oluş fiili olmadığından emin isek, geriye kalan grup ise iş ve durum fiilleri olarak ayrılır. Birinci aşama oluş fiili mi değil mi diyerek bir tartacağız. Doğada kendiliğinden küflenmek gibi, ihtiyarlamak gibi, bronzlaşmak, morarmak gibi kendiliğinden gerçekleşmediğine eminsek şunu soracağız. Başına onu getirebiliriz, onu zamirini. Çünkü bir nesneyi etkiliyor mu, etkilemiyor mu durumunu tartmak için. Ama bunu uzun uzun bizim düşünmemize gerek kalmadan biz püf noktası olarak deriz ki eğer ki siz iş fiili olmadığından eminseniz o fiilin başına onu getirin. Mesela sevmek doğada kendiliğinden olan bir oluş fiili değil. Bundan eminim. Başına onu getireyim. Onu sevmek. Onu zamirini kabul ettiyse iş fiili, kabul etmediyse durum fiili olarak karşımıza çıkmaktaydı. Mesela oturmak, onu oturmak olur mu? Olmaz. Kendiliğinden de olan bir şey olmadığı için oluş fiili değil, onuyu da kabul etmiyor. O halde bu bir durum fiili olarak kısa, hızlı bir teknikle analiz yapabiliriz. Burada ise üç tane cümle vermiş bize.
E, soru yazarlarımız ve birlikte incelediğimizde bakalım sonuç ortaya ne çıkacak. Merdivenden yukarı doğru koşarak çıktı. Çocuklar burada altını çizmemiz gereken şey nedir? Altını çiziniz dediği için çıktı fiili. Dolaptaki yiyecekleri masaya götürdü. Burada altını çizin dediğine göre altını çizmem gereken fiilimiz götürdü. Küflenmiş. Poşette, poşette kalan ekmekler küflenmiş. Burada da ne olacak? Altını çizmem gereken ifade küflenmiş olacak. Çekimli fiillerimiz bunlar. Şimdi bu, bu sefer de diyor ki bunların anlam özelliklerini yazalım. Şimdi merdivenden yukarı doğru koşarak çıktı, çıktı, çıkmak. Kendi kendine olur mu? Hani morarmak gibi, sararmak gibi, küflenmek gibi, böyle bronzlaşmak gibi, uzamak, büyümek gibi kendiliğinden olabilen bir şey değil. Bir kere bu iş e, oluş fiili değil. Oluş fiili olmadığından eminsen başına onu getiriyorum. Onu çıktı. Oluyor mu? Olmuyor. O halde buna ne diyeceğim çocuklarım? Durum fiili diyeceğim. İniyoruz aşağıya. Bakıyoruz. Dolaptaki yiyecekleri masaya götürdü. Götürmek. Kendi kendine mi olur bu? Hani biraz önce verdiğimiz fiillerle kıyaslarsak tabii ki hayır. O zaman oluş fiili diyemem ben buna. Oluş fiili olmadığından, olmadığından eminsem başına onu getiririm. Onu götürdü. Oluyor mu? Oluyor. O zaman bu bir iş fiili sevgili çocuklar. Bakıyoruz sonuncuya. Poşette kalan ekmekler küflenmiş. Küflenme gerçekten irademizin dışında kendiliğinden gerçekleşen süreçte olan, bizim dışımızda olan bir şeydir. O halde böyle fiillere de ne diyorduk? Oluş fiili diyorduk ve sorudan bunları doğru yanıtlayarak tam puanı alarak istediğimiz notlara erişiyorduk. Üçüncü soruya geldik bile sevgili çocuklar. Bu kez parçada anlatılmak istenen nedir? Düşünce nedir? Yani ana fikir nedir diye bir soruyla karşı karşıyayız. Paragraf verilmiş, metin verilmiş. Bu metinden hareketle de ana fikri birlikte tespit etmeye sizlerle çalışacağız. Gelin birlikte bakalım. Pathfinder'la yapılan araştırmalar Mars'la ilgili bildiklerimizi pekiştirdi. Bu aracın yaptığı gözlemler öncekilere göre çok daha duyarlıydı. Pathfinder'ın gözlemleri suyun varlığını doğrudan saptayamamış olsa da birçok önemli ipucu içeriyordu. Hatta aracın indiği Ares Vallis bölgesinde bir zamanlar ciddi bir sel akıntısı meydana geldiği açıkça görülebiliyor. Eğer Mars'ta suyun varlığına ilişkin herhangi bir kanıta ulaşılmamış olsaydı büyük olasılıkla gezegen ilgi çekiciliğini önemli ölçüde kaybedecekti. Çünkü su yaşam için ön koşul kabul ediliyor. Yeryüzünde suyun olduğu hemen her yerde yaşam bulunuyor. Mars'ta bir zamanlar yaşamın bulunmuş olabileceği düşüncesi herkesi heyecanlandırıyor ve araştırmayı güçlendiriyor.
Bu parçada asıl anlatılmak istenen düşünce yazınız diyor. Ben buna dedim ki Mars gezegeninde bulunan su orada yaşam olduğu düşüncesini ortaya çıkardığı için araştırmayı pekiştiriyor. O zaman bunu yazabilir miyiz? Burada verilmek istenen asıl ifade, asıl düşünce metinden hareketle paragrafın e, tamamını baz aldığımızda çıkardığımız ana fikir, ana düşünce nedir? Asıl anlatılmak istenen nedir? Mars gezegeninde yazalım hemen. Geninde bulunan su, virgül koyalım. Bulunan su orada yaşamın, yaşamın olduğu düşüncesini ortaya çıkardığı için için araştırmayı pekiştiriyor. Noktamızı koyarak ana fikrimizi, ana düşüncemizi yazmış olduk ve bu ve bunun paralelinde yazdığınız her cevap size tam puanı getirecektir. Ana fikirde lütfen konuyla karıştırmayın ve tam ifadeler yazarak tam puanı kapın. Çıkardığınız dersi tam olarak ifade edin sevgili çocuklar. Çünkü buna çok dikkat ediyoruz. Dördüncü soruya ilerledik bile. Yine bir metin sorusu var. Bir metinden hareketle e, içeriğine dair bir soru sormuş ve buradan tam bir puan e, almanız için bir soruyu yanıtlamanızı istemiş. Basit bir soru. Gelin bakalım metne göre sorulan soru neymiş? Metni okuyarak birlikte karar verelim. Aşık Veysel Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde dünyaya geldi. yedi yaşında geçirdiği çiçek hastalığı nedeniyle sağ gözünde görme kaybı yaşadı ve sonrasında tamamen görme yetisini kaybetti. on beş yaşına geldiğinde ustası Çamşıhlı Ali Ağa'dan şiirler öğrenip söylemeye başladı. Aşık Veysel'in tanınmasına, şiirlerinin bilinmesine vesile olan kişi Ahmet Kutsi Tecer'dir. Veysel'in yüz seksen civarında şiiri bulunmaktadır. Bu metne göre Aşık Veysel'in tanınmasını sağlayan kişi kimdir? Yazalım birlikte. Bu metne göre Aşık Veysel'in kimdir? Cevap çok basit değil mi? Hemen de karşımıza çıkıyor aslında. Sağlayan kişi Ahmet Kutsi Tecer'dir. Şimdi böyle bir basit soruyu niye sorduk çocuklar? Hem puan alabilmeniz için hem bir alan oluşsun diye, hem metne dayalı bir soru, hem de burada tam cümle kurarak sizlerin tam ifadeler vererek o cevabı on puan üzerinden tam cümleyle kazanmanızı sağlamak. Yani kendinizi tam ifade ettiğinizi net bir şekilde görmek istiyoruz. Bu metne göre Aşık Veysel'in tanınmasını sağlayan kişi kimdir diyor. Metne göre onun tanınmasını sağlayan kişi Ahmet Kutsi Tecer'dir şeklinde tam lütfen cevaplar verin ve e, bu şekilde güzel cümleler kurarak tam puanları kapın.
Beşinci soruyla devam ediyoruz sevgili çocuklar. Beşinci soruda e, gördüğünüz üzere ekranda şu anda bu cümledeki anlam ilişkisiyle özdeş bir cümle yazınız diyor. Bir tane cümle vermiş. Bununla aynı anlama gelecek şekilde bir cümle türdeşini, özdeşini yazmanız gerekiyor. Şimdi bu tarz cümlelerde, sorularda şuna dikkat etmeliyiz. E, verilen kelimelerin e, ya da bilgilerin hemen hepsinin o mevcut olan yeni cümlemizde ya da bize verilen seçenekler içerisinde tamamının olması gerekiyor. Bu unsurları göz ardı edemezsiniz. E, amaç sonuç cümlesiyle amacıyla ifadesini kullanabilirsiniz. Sebep sonuç cümlesi ise çünküyle bağlayabilirsiniz. Şu şu olduğundan dolayı, şu şu olduğu için şeklinde değiştirebilirsiniz. Bu anlamdaki bağlayıcılık unsurlarını lütfen e, dikkat edin. S S A şartla bağlanmışsa bir şeyler birbirine, işte şunu şunu yapman koşuluyla şöyle olabilir şeklinde değiştirebilirsiniz. Yani o cümlenin özdeşini, anlam ilişkisini bozmadan, verilen bilgilerin tamamını koruyarak e, dikkat içerisinde tekrar yazmalısınız. İnceleyelim sorumuzu. Maden Ocakları Müdürü bütün köylünün arazisini satın aldığından köylüler heybelerini sırtlarına vurarak tozlu yollardan uzaklaştılar. Buna ne diyebiliriz? Burada köylülerin heybeleriyle birlikte e, sırtlarına alarak onu tozlu yollardan uzaklaşıyorlar. Uzaklaşma durumu var. Çünkü Maden Ocakları Müdürü bütün köylünün arazisini satın almış. Bunu nasıl toparlayabiliriz? Ben şöyle bir fikir getirdim. Siz nasıl istersiniz o şekilde de yapabilirsiniz. Ama en yakın, en basit tüm bilgileri içererek hazırladığım şekli şu. Maden Ocakları Müdürü bütün köylünün arazisini satın aldı. Köylüler heybelerini sırtlarına vurarak tozlu yollardan uzaklaştılar, gittiler diyebilirsiniz. İsterseniz bu cümleyi birlikte hemen kaleme alalım ve size de somut bir örnek olsun. Ya da Maden Ocakları Müdürü diyelim, tam toparlayalım cümleyi. Eksik bilgi de kalmasın. Maden Ocakları Müdürü tüm köylünün arazilerini ne yaptı? Satın aldı. Nokta. Köylüler heybelerini sırtlarına vurarak tozlu yollardan uzaklaştılar. Hemen düzeltelim. Uzaklaştılar ve noktamızı koyarak cümlemizi bitirelim. Yani birebir üsttekiyle aslında aynı. Çünkü de olabilir. Yani Maden Ocakları Müdürü bütün köylülerin arazisini almıştı. E, bu yüzden köylüler heybelerini sırtlarına vurarak tozlu yollardan köyden uzaklaştılar denebilir. E, heybelerini sırtlarına vurarak e, köylüler tozlu yollardan uzaklaştılar. Çünkü Maden Ocakları Müdürü bütün köylünün arazisini satın almıştı şeklinde olabilir. Ben böyle bir örnek verdim. İsteyen istediği gibi bunu çünküyle, yani amaç sonuç değil de sebep sonuç ilişkisi bağlamında birbirine bağlayarak tam puan alabilir.
Bu, e, bu soru bu şekilde çözülür ve sizler de e, tam puan alarak buna benzer bir soru sorulursa yanıtlarsınız ve güzel notlar alırsınız diye umut ediyorum. Sevgili çocuklar, geldik altıncı sorumuza. altıncı soruda e, bir grafik verilmiş bize, sütun grafiği ve bunu yorumlamamız ve buradan sonuçta bulunmamız, bir sonuca varmamız isteniyor ve ulaşılabilecek iki tane yargıyı yazmamız istiyor. Soruyu birlikte inceleyelim. Bu grafikten hareketle ulaşılabilecek iki tane yargı yazınız diyor. Burada ekranı büyütünce e, bilgiler e, yorumlamada sıkıntı olmaması için size ben yaklaştırarak yardımcı olacağım. Yatırım araçlarının haftalık performansı verilmiş çocuklar. on Ekim ve on yedi Ekim. Şu an ekranda da görüyorsunuz ama birazcık oradaki dizgiden kaynaklı bir e, ekran problemi var. Şimdi buradan daha rahat görelim. Biz bu on ve on yedi Ekim arasında bakın gram altın yirmi dört gram ayar altın yedi nokta yetmiş dört getiri sağlamış, artı bakımından ilerlemiş. Cumhuriyet altını ikinci üstteki sütun diyelim yedi nokta altmış dokuzla getiri sağlamış. Çeyrek altın yedi nokta yetmiş dörtte getiri sağlamış. Dolar yüzde sıfır otuz, yani çok az bir hareketlilik artı yönde göstermiş. Avro yine aynı şekilde bir nokta otuzluk bir artış. Yatırım fonları maalesef zarar ettirmiş, eksi yönde ilerlemiş. Emeklilik fonları aynı şekilde ilerlemiş ve maalesef ki BIST yüz denen, sanırım burada borsayı kastediyor, bilenler bilir. O da eksi dört nokta yetmiş yedi olarak bir eksi yönde aşağı doğru bir grafik ilerlemiş. Kırmızılar ise eksi yöndeki e, hareketliliği gösteriyor. Buradan hareketle bizler neler diyebiliriz? Nasıl yorumlar yapabiliriz? Şimdi konuşalım. yedi nokta yetmiş dört yirmi dört ayar gram altın ve çeyrek altın yedi nokta yetmiş dört on Ekim on yedi Ekim arasında yirmi dört ayar gram altın ve çeyrek altın yedi nokta yetmiş dörtlük bir e, artıyla yatırım araçları olarak e, kişileri artıya geçirmiştir. Buna keza dolarda sıfır nokta otuz paylık bir artış meydana gelmiştir. on on yedi Ekim haftası arasında yatırım araçlarından avro yatırımcısına bir nokta otuzluk bir getiri sağlamıştır olabilir. Yatırım fonları maalesef ki yatırımcısına on Ekim on yedi Ekim tarihleri arasında sıfır nokta otuz ikilik bir düşüş, eksi yönde bir kazanç değil kayıp getirmiştir. Gene aynı şekilde emeklilik fonları sıfır nokta yetmiş bir ile gene eksi yönde bir ivme gösterdiği için yatırımcısına zarar ettirmiştir. Ee, en fazla zararı da dört nokta yetmiş yedilik bir geri inişle, eksiyle zarar ettirmekle BIST yüz e, yatırımı, yatırım aracı sağlamıştır diyor. Yani buradan bunların tamamına ulaşabiliriz. Gram altına çeyrek altın eşit miktarda kazandırmıştır. Yatırımcısını ikisi de aynı şekilde e, getiri sağlamıştır diyebiliriz. Gram altına yirmi dört gram altınla çeyrek altını kazanç olarak en yakın takip eden yedi nokta altmış dokuzluk dilimle Cumhuriyet altını olmuştur diyebiliriz. Yani her şekilde buradan yorum yaparak e, bizler ne yapabiliriz? İki tane yorum cümlesi çıkartarak buraya ekleyeriz ve e, tam puan alabiliriz. Ne diyebiliriz? Ben mesela hemen buraya sizlere örnek olması için yazayım. Cumhuriyet altını ile ile yirmi dört gram e, çeyrek ya da yirmi dört gram değerindeki altının haftalık performansı nedir? Eşittir. Bu olabilir. Başka ne diyebiliriz? Yatırım fonlarının e, emeklilik fonlarına göre nasıl daha az kaybı vardır şeklinde ifadelerle iki tane değer yargısına ulaşmamızı istemiş. Biraz önce sözel olarak söylediklerimle burada yanıtladığımız iki tane cevap, e, herhangi bir sizin vereceğiniz cevap yanıt olabilir. Ve tam puanı alırsınız sevgili çocuklar. altı altı on iki puan olmak üzere tam puana ulaşırsınız ve başarıya bir adım daha yaklaşmış olursunuz. Sevgili çocuklar, yedinci soruya geldik. Küresel ısınmanın zararlarını anlatan bir paragraflık yazı yazınız der bize buradaki sorumuz. Burada küresel ısınmanın e, bir kere ne olduğunu tanımlayarak bir e, giriş cümlesiyle, tanımlama cümlesiyle düşünceyi geliştirme yöntemlerini hatırlatma sorusu aslında bu. Bununla ilgili bir e, tanım vererek ama kendi zihninizden, ama bilimsel verilerden, yani ama o an aklınıza gelen fen dersleriyle özdeşleştirdiğiniz şeylerden ya da günlük hayatımızın içerisinden küresel ısınmanın e, ne olduğunu bir tanımlayın. Tanımla girin. Sonra bunun e, zararları nelerdir? Bunları sıralayın. Akabinde küresel ısınmanın zararlarıyla ne yaparsak bunları e, zarar boyutundan çıkarabiliriz ve ne yaparsak e, dünyamıza faydalı olabiliriz noktasında bir karşılaştırmayla e, süreci devam ettirebilirsiniz. Örnekler verebilirsiniz. Küresel ısınmanın e, zararlarının neler olduğu, nasıl yansıdığı, hayatımıza nasıl maalesef ki olumsuz manada girdiğine dair e, bazı Örnekleri sıralayabilirsiniz. Düşünceyi geliştirme yöntemlerinden en az birkaç tanesini kullandığınızı görmek biz Türkçe öğretmenlerini mutlu eder. Buradaki hem yazımla ilgili bilginizi ölçmek, büyük harf, küçük harfi, eklerin kullanımını, doğru yazımları, birleşik mi yazıyorsunuz, ayrı mı yazıyorsunuz, bu tarz detayları da hem de bir konu hakkında bilgi verebiliyor musunuz ve bir paragraf, bir metin yazın dediğimizde bir e, fikir yazısıyla, yazısı ise tanımlamayla girip örneklemeyi, karşılaştırmayı, e, buna keza diğer düşünceyi geliştirme yöntemlerini kullanıp kullanamadığınızda bizler aslında burada e, biraz şöyle göz kırparak e, dikkat ederiz. Şimdi burada küresel ısınmanın zararlarını tanımlayarak başlayacaksınız. Arkasından örnekler vereceksiniz. Bu zararlar nasıl yansıdı günlük hayatımıza ya da dünyamıza ya da bize nasıl e, maalesef ki olumsuz getiriler getirdi. Bunları yazacaksınız. Bir de karşılaştırma yapabilirsiniz. Yani bunlar olmasaydı şöyle olurdu, bunlar şu, şu an var böyle e, gibi bir karşılaştırma olabilir. Hatta bununla ilgili bir söz alıntılayabilirsiniz. E, tanık gösterebilirsiniz. Birisinin hem adıyla birlikte sözünü alarak e, bu manada da yazınızı geliştirerek tam puan almanız e, çok olası bir ihtimal. on beş tam puan cebinize koymanız ve yüksek not almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Burada dikkat etmemiz gereken ayrıntı neymiş? O zaman tanımlama, tanımlama yapmalıyız. Sonra e, karşılaştırma yolunu kullanabiliriz. <clears throat> Ya da ne yapabiliriz? Örnekler verebiliriz. Yani bu zararların neler olduğuna dair, cildimize dair, doğamıza dair, işte bu e, yazınki kuraklık, kışınki e, çok fazla yağış alamama durumları, bitki türlerinin zarar görmesi, birçok noktada örnekler vererek yazınızı geliştirebilirsiniz. Ne dedik? Alıntılama ya da yani alıntı yapabilirsiniz. Sadece bir sözü kullanabilirsiniz, bir dizeyi kullanabilirsiniz. Alıntılı yapabiliriz. Ya da ne demiştik? Tanık gösterme yaparız. Tanık gösterme ile alıntı yapmanın arasındaki fark neydi? Alıntı yaptığımızda sadece bir sözü, bir dizeyi, bir e, paragrafı, metni alabiliyorduk. Ama tanık göstermede ise ne yapmamız gerekir? Kişisini belirtmemiz gerekir ki onu bize sanki tanık göstermişiz, fikrimize şahit olmuşçasına adıyla birlikte hem de cümlesini, sözün dizesini aldığımızda tanık gösterme, düşünce geliştirme yöntemini kullanmış oluyoruz sevgili çocuklarım. O zaman ne diye toparlayalım cümlemizi? Tanık gösterme yapabiliriz ve bir paragrafı dolu dolu bütün bilgilerle karşımızdakine vererek tam puanı alırız.
Ve son soruyla karşınızdayız sevgili çocuklar. Bu kez metindeki yazım yanlışlarını düzelterek metni tekrar yazınız der bize sorumuz. Evet, gelin birlikte inceleyelim. En çok burada karşımıza çıkacak olan bizim kullandığımız şey D D A'nın yazımı. Ee, ama sizlere ne çıkabilir? Ki'nin yazımı, mi'nin yazımı, D D A'nın yazımı, eklere gelen, e, kısaltmalara gelen eklerin yazımı, büyük harf, küçük harfin kullanımını lütfen tekrar etmelisiniz. E, büyük harfler nerede kullanılır? E, hangi durumlarda kullanılır? Bunları çok iyi hakim olmalısınız. Artık sekizinci sınıf adayı sayılırsınız. E, yedinci sınıfsınız ve bunların oturmuş olması, sekizinci sınıfa hazır bir şekilde geçmiş olmanız gerekir. Metne baktığımızda bin sekiz yüz yetmiş altıda San Francisco'da doğdu. Buradaki D D A ayrı bir D D A e, ya da birleşik bir D D A ise kesme işaretiyle yazılması gereken bir D D A olduğunu zaten hep birlikte hemen fark etmeliyiz. Ne demeliyiz? bin sekiz yüz yetmiş altıda San Francisco'da, burada ne yapmalıyım? Hemen bir kesme işareti atmalıyım. Özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Doğdu. Nokta. Çocukluğu yoksulluk içinde, içinde, dışında yani ne? Dahi anlamında bir D D A mı bu? Hayır, bu öyle bir D D A değil. Ne diyeceğiz? Birçok işte çalışmıştır diyor. Birçok işte çalışmıştır diyerek ne yapabiliriz? Hemen buraya alırsak sonuna çocukluğu ya da yazalım hızlı bir şekilde. Yoksulluk içinde, bakın D'yi birleştirdim. Geçen yazar, virgülümüzü attık. Birçok birleşik yazılmalı. Çünkü bir ve çok kelimelerinden bir tanesi anlamını yitirmiş. Birçok olarak yeni anlamlı bir kelime olarak karşımıza çıktığı için birçok birleşik yazılır sevgili çocuklar. İşte çalışmıştır. Nokta. bin sekiz yüz doksan dokuzda çeşitli dergilerde öyküler yayınlamaya başlamıştır. O zaman buradaki hatayı nasıl düzelteceğiz? <clears throat> Şurayı düzeltelim. O zaman ne diyelim? bin sekiz yüz doksan dokuzda çeşitli dergilerde birleşik oldu bakın. Kısa öyküler yayınlamaya başlamıştır. Nokta. Tekrar. Eserlerinde yaşam kavgasını, güçlü iradeye sahip kahramanların maceracı hayatlarını yazmıştır. Herhangi bir problem yok. Bu cümleyi de aynen alıp sonuna ekleyeceksiniz ve yazım yanlışlarını düzelttiğiniz için tam puan alarak öğretmeninizden yüz puan neticesinde harika bir sonuca kavuşacaksınız. Tabii ki amacımız yüz puan almak herkes ister ama yüz puan almış öğrenciler çok iyidir demek değil. Elinizden geleni yapacağınızı bildiğim bir sınav süreci olsun. Ama en azından hangi konulardan sorumlusunuz? Bunları kısa bir tekrar ederseniz. Türkçemizi doğru kullanıp, doğru yazarak, doğru konuşarak, zaten kendinizi doğru ifade ettiğinizde yazım kuralları ve noktalama kurallarını zaten hata yapmayacaksınız. Bunlar da beklediğimiz Türkçe dersi kazanımlarımız. Zaten bunları yapan çocukların bizim gözümüzde ve nazarımızda hep kıymeti yüzdür sevgili çocuklar. Ama notlarınızın size tabii geri dönüşü olacağı için bunları da en yüksek düzeyde tutmak bizlerin görevi. Hepinize başarılar diliyor. Gönlünüzde geçen, gönlünüzde yatan notlara kavuşmanızı temenni ediyorum. Herkese başarılar diliyorum. Sevgiyle.